Kamil abi. Hayri abi. Abi.
Ne oldu Akın? Bak abi. Tamam hadi sinemaya.
Hmm. Ah, ah, merhaba. E, Galaktik Tayfa'ya bilet alabilir miyim?
Maalesef bitti.
Hmm, e, bitti mi? E, nasıl biter?
Satışa çıktığı gibi tükendi.
Hmm, e, tüh.
Tayfa'nın yeni filmi Galaktik Tayfa bu sefer de rekora koşuyormuş.
Biliyorum. Başrol olmama rağmen ben bile bilet bulamadım. Neyse ki yarına bilet varmış.
Sen hiç merak etme. Ben işimi sağlama aldım. Bak.
Hmm, Ah, ah, ne? E, e, nasıl aldın? E, Kamil nereden aldın?
Nereden olacak? Tabii ki ön satıştan.
Vay arkadaş. Benim niye ön satıştan haberim olmadı?
E çünkü sen bu reklamı izlememişsindir Hayriciğim.
Hmm, çok şanslısın Kamilciğim. İyi seyirler. E ne diyeyim?
Hayriciğim, tayfan tayfanla izlenir. Hep
Son abone ol, olduysan, kulübümüz Mert Oyunda'ya katılabilirsiniz, atmayı unutmayın.